Olay Aydın kanalımıza hoş geldiniz. Harbi Lezzet sponsorluğunda bu haftaki sorumuzu bilen kişilere yirmi beş T L indirim çeki veriyoruz. Aydın'daki antik kentleri sayabilir misiniz?
Aydın?
Aydın'daki antik kentler.
A, kenti. Hangi kent o?
Ay, antik kentler var ya, tarihi yerler.
Evet, açılmasından tarafız.
Kentleri?
Antik kentleri.
Antik kentler. E, burada üç tane kent var. Biri Söke'de, biri de Çine'de var, bir de Nazilli'de var, bir de bizim bu Zafer Mahallesi'nde antik kent.
Ee, başka ne vardı? Düşüneyim. Ee, şu an aklıma gelmiyor.
Aydın'daki bulunan antik kentleri sayabilir misiniz?
Ee, Didim'de galiba bir Apollon, Apollon Tapınağı var. Ee, Karpuzlu'da Alinda var. Hani tapınak mı bilmiyorum da o da Roma kalıntısı galiba. Başka bildiğim yok.
Bir tane sayabilirim. Aydın'daki antik kentleri sayabilir misiniz?
Anlamadım.
Aydın'daki antik kentleri sayabilir misiniz?
Aydın'daki?
Antik kent. Tarihi antik kentler var. Onlar
Efes, Efes Antik Kent.
Üç Efes Aydın'da değil bu arada.
Üç gözler. <laughs> Üç gözler var.
Evet, başka?
Başka?
Sayarsanız.
Başka ne var ya? Başka ne var? Yok. Bilmiyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasıl?
Aydın'daki antik kentleri sayar mısın?
Antik kent. Ne Tras, Tralles var. Ondan sonra neresi var? Apollo var biliyorsun. Vallahi isimleri aklıma gelmiyor yani. Var, ikisini saydım.
Bir kuleler var. Ama Aydın'ımızın her tarafıyla antikte her tarafta güzel yerlerimiz var yani.
İsimleri sayabilir misiniz peki?
Vallahi şu yukarıda şey ismi neydi ya? Aydın çok güzel yerler var yani.
Teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Vallahi Tralles var. Ondan sonra Karacasu da var ama hepsinin adını bilmiyorum.
Bu kadar.
Bu kadar.
Teşekkür ederim.
<laughs> Tamam.
Benim bildiğim bir şey var. Ne o? Sultanhisarı var. Arabisarı var. Artık e, hemen hemen hepsini bilirim de fakat şu an için.
Afrodisias. Ya isimler yabancı olduğu için şu an Tralles antik kenti var.
Üç gözleri biliyorum, başka bilmiyorum şu an.
Ee, gerçekten bilmiyorum. Çok gitmedim çünkü gezmedim yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, sağ olun.
Antik kent?
Hı hı, Aydın'daki. Peki, teşekkür ederim.
E, Afrodisyas vardı. Tralles antik kenti var. Didim antik kenti vardı galiba. Afrodisyas, Tralles, başka bilmiyorum.
Nilas, Apollon ve Afrodias.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İlk ödülümüzü kazanan kişi Harbi Lezzetler. yüzde yirmi beş indirim kazandı.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Aydın'daki antik kentleri sayabilir misiniz?
Antik kent valla bilmiyorum.
Merhabalar, röportaj yapıyorum. Katılmak ister misiniz?
Hayır.
Merhabalar, röportaj yapıyorum. Katılmak ister misiniz?
Otobüse yetişmem lazım.
Merhabalar, röportaj yapıyorum. Katılmak ister misiniz? Tabii ki sayabilirim. Hazır mısınız? Her zaman. Sayar mısınız? <laughs> Röportaj yapıyorum. Katılmak ister misiniz? Merhabalar, röportaj yapıyorum. Katılmak ister misiniz? Merhabalar, röportaj yapıyorum. Katılmak ister misiniz? Abi çok zor olmadan cevap vereceksin. Aydın'daki antik kentleri sayabilir misiniz?
Magindes. Antenikia.
Sayabilir misiniz?
Hayır, sayamam.
Teşekkür ederim. Genel kültür bir soru soracağım. Ödüllü sorumuz var.
Yani siyaset bakımından mı?
Siyaset değil, genel kültür. Aydınlıysanız bilirsiniz.
Ben onları anlamam. Siyaset olsaydı onu girer, girerdim.
Belki bilebilirsiniz ama. Belki bilirsiniz.
Onu girerim, o siyaseti girerdim yani.
Heh, anladım.
Tamam. Ben şimdi onunla o işi ilişmem.
Peki tamam, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Buradaki antik kentleri sayabilir misiniz?
Neyi?
Antik kent.
Onu bilmiyorum.
Peki, teşekkür ederim. Aydın'daki antik kentleri sayabilir misiniz?
Antik kent. Bozdağ, Manisa, Muğla.
İsimleri. Aydın'daki antik kent.
Yani antik kent.
Mesela Afrodisas örneğin.
Nasıl?
Afrodisas.
Ee, Buharkent var. Şey, Üç Gözler var Aydın'da. Başka?
Antik ama antik diyor.
Onlar ilçe.
Tralles. <laughs> Nisa Antik Kenti var. Tralles Antik Kenti var. Şu an aklıma gelmiyor.
Bir tane daha sayarsanız ödül kazanacaksınız.
Gerçekten mi? Bir saniye o zaman odaklanıyorum. Tralles, Nisa. Ay inanamıyorum, unuttum şu anda. Efes diyeceğim, Efes İzmir'e ait. İpucu bir. <laughs> Apollon mu? <laughs> Apollon Tapınağı. Tamam, Tralles, Apollon Tapınağı, Nisa Antik Kenti.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İkinci ödülümüzü kazanan kişi. <laughs> Çok teşekkür ederim. Aydın'daki antik kentleri sayabilir misiniz?
Sayamam.
Aydın'daki antik kentleri sayabilir misiniz?
Sayabilirim. Afrodisyas, Tralles, bir de Nisa.
Kazanan üçüncü kişisiniz. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
El sallarsanız, gösterirseniz. Teşekkürler. Aydın'daki antik kentleri sayabilir misiniz?
Neyi?
Antik kent.
Bilmiyorum kızım onları.
Sayamam yavrum.
Teşekkür ederim. Buyurun. Aydın'daki antik kentleri sayabilir misiniz?
Evet, Üç Gözler, Tralles, Magnesia, çok zor sordunuz.
Kapat.